Arkadaşlar geldiler. Hasan Hüseyin hocamızın oradan, e, Habiblerden. Ondan sonra e, o diyor, sen sohbetine ta Türkmenistan mıdır, Türkistan mıdır? Sen hapse girince diyor merak ettim, bu kim acaba? İşte hapse girmek dedim, bak bir sene hapis yattığımıza değdi. Niye? E bu arkadaş o hapisten dolayı bu kim dedi. İnceleyince geldi medreseye, işte hoca olmuş. Daha bunun gibi binlerce, on binlerce örneği çoğaltabiliriz. Sohbetlerin bereketiyle hidayete vesile oluyoruz. Sonra medreseye geliyorlar. Efendim, Efendi Hazretlerimizi tanıyorlar. İlim tahsil ediyorlar, hoca oluyorlar, kadın hoca, erkek hoca. Dinimize hizmet edecekler. Yeter ki rabıtayı bozmasınlar, bozdurmasınlar. Efendi Hazretlerimizin rabıtasının e, Hazreti Mehdi'ye kadar devam edeceğine dair hafif bir, yani şimdi devam ediyor ama Hazreti Mehdi'ye kadar devam edecek de orada bir e, karar veremeyen bir hoca efendimiz e, evvelsi gün bir istihare yapmış. İstiharede ve cealli lisâne sıdkın fil âhirin. İbrahim Aleyhisselam'ın duası, sonra geleceklerde de beni güzel andır. Sonra gelecekler. Bak beş bin senedir İbrahim Aleyhisselam anılıyor. Bundan sonra da Hazreti Mehdi'ye kadar Mahmud Efendi Hazretlerimiz anılacağı buradan çıktı. Dedi ben şimdi tasdik ettim seni dedi. Ya ben zaten baştan beri sana doğru söylüyorum. Ben hiç yanlış söylemedim ki size. Yanlış amellerim kendi aleyhimedir. Ama yanlış beyanım olmaz. Din işinde, şeriat işinde, tarikat işinde Allah'ın izniyle hiç kimseye yanlış bir şey söylemedim. Söylemekte nasip olmasın. Efendi Hazretlerimizin verdiği müjdeye göre de nasip olmayacak. Verdiği müjdeler var bize. Onun için evliya olmaya lüzum yok. Evliya Allah'tan dua alırsan mahfuz olursun. Mahfuz olursun. Ee, medreseler İlâ kıyam payidar olsun. Efendi Hazretlerimizin rabıtasıyla mamur olsun. Kız erkek medreselerimiz mahfuz olsun. Rabıtayı bozdurmak isteyenlerin şerrinden masun olsun. Kim rabıta işinde en ufak bir, bir acaba, bir efendim şöyle de olur, böyle de karıştırıyorsa ne oğlan erkek çocuğunuzu o medreseye verin, ne kız talebenizi o medreseye verin. İlk şeyiniz, sorunuz, Rabıta Efendi Hazretleri devam ediyor. Sulu bırakanlar varsa isteyen isteyen ne yapsın? Oraya da talebe verilmez. Verilmez. Ben mesuliyetten kurtulmak için size Allah için duyuruyorum. Sonra per perişanlık yaşarsınız. Perişanlık yaşarsınız. Bak biz bunu dedik diye bize neler ediyorlar. Neler ediyorlar, neler ediyorlar. Şalvarlı cübbeli adamlar ne sövüyorlar, ne sayıyorlar. Anamızı, avradımızı bırakmadılar. Namusumuzu şey. Allah onlara müstahakkıyla muamele eylesin. Amin. Efendi Hazretlerimizin himmeti, şefaati bize dünya ahiret yeter. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala aleyhi ve sellem.